Fahriye.
Aman açma oğlum. Ortalığı birbirine katar şimdi.
Evet, katar. Ne yapalım?
Açma açma. Mesaj at ya. Eve gelmeyeceğim bu gece, arkadaşımda kalacağım falan de.
Evet. Fahriye buraya gelirse fena olur.
Ay canı da çok tatlıymış.
Başka bir yer yok muydu Pelin? Bu soğukta bizim dışarıda ne işimiz var?
Nereye gidelim Macit?
Hadi bin arabana. Gidelim bir yerlerde bir şey içelim hadi.
Ben hiçbir yere sığamıyorum ki. Çok bunaldım ben. Sanki dünya üstüme geliyor. Herkes. En çok da babam. Beni anlıyor musun? Benim artık ailem yok Macit.
Ne oluyor Pelin?
Parçalandık biz. Darmadağın olduk. Meğer her şey bu kadar basitmiş. Annemle babam kavga etti. Babamı bırakıp kışlık eve geçtik.
Neden?
Bilmem. Nedeni önemli mi? Kimin haklı olduğunun ne önemi var? Benim bir babam olmadıktan sonra. Şu yaşadığım şeylere bak. Önceden bir ailem vardı. Ama şu anda o kadar yalnızım ki. Sevdiğim herkesi kaybediyorum. Neden böyle oluyor?
Pelin. Yapma böyle düşünme.
Macit, beni bırakma olur mu?
Neriman'la ne olduğunuz umurumda değil. Ama lütfen beni kendinden uzaklaştırma. Lütfen. Arkadaşlığını kaybetmek istemiyorum.
Ben ağrı kesici de verdim. Sabaha kadar yerinden oynatmayın. Şinasi, sen Cihan'ı dinleme çocuğum. Yarın sabah gerekirse bir hastaneye gidin. Başımıza iş almayalım.
Ya anne, durumu hafif diyorsun işte. Ne gerek var şimdi polisti, tutanaktı bilmem neydi ya.
Bırakalım ölsün istersen Şahika. Daha az soru sorarlar.
Bir yarın olsun da bakarız.
Eğer bir şey olursa her saat arayabilirsiniz. Yalnız bırakmayın, olur mu?
Tamam abla.
Hadi gidelim kızım.
Gencecik çocuk.
Hadi kızım. Aslıcığım, sen de yat artık çocuğum. İki canlısın, bütün gece helak oldun. İyi geceler.
Tamam Gülter abla.
Sen yat, ben yolcu ederim. Hadi
Hadi iyi geceler. Yürü yavrum.
Ne oldu?
Ya işte tam geldim ben mahalleye. Ondan...
Şahika, ben annen değilim. Cihan'ı kim bıçakladı?
Ben de Neriman değilim Şinasi. Yavaş gel.
Şahika, hadi kızım.
Geliyorum. Uyanınca anlatır. Artık bir çiçek alır teşekküre gidersin. Cihan hayatını Macit'e borçlu.
Macit.
Evet.
Çok geç oldu. Neredeydin?
Pelin'leydim anne.
Öyle mi? Çok sevindim.
Çok kolay ve erken seviniyorsunuz İnci Hanım. Galiba bu özelliğimi senden almışım.
Ne demek o?
Erkenmiş diyorum anne. Her şey için. Erkenmiş. Macit beni arar mısın?